Artık eski ilişkisinden ümidini kesmiş, sevse bile artık vazgeçmiş, dönse bile ben istemem diyenler için şimdi yeni bir açılımımız var. Önünüze nasıl biri çıkar ve aklınıza yine birisi varsa, acaba olur mu, acaba denesem mi dediğiniz birisi varsa bu açılım tam da sizin için. Tabii önce beni takip ediyorsunuz. Yorumlara bir iz bırakırsanız çok sevinirim. Onun dışında da özel danışmanlık için tabii ki DM'den bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım bize neler verecek bugün bu next kişisiyle ilgili. Yani eğer durduk yere normalde şu kart çıksaydı derdim ki yeni bir aşk kapıda, duygusal bir ilişki başlangıcı olabilir derdim. O kadar enerjilerle uyumlanmışız ki ilk kartımızda zaten kupası geldi. Yani yoğun duygularla yeni bir ilişki haberidir bu kart. Devamına gelin bakalım. Evet, kadın figürler içinde tabii bunu kadınlar erkek, erkekler kadın olarak kendiniz olarak alın yani bunu. Şöyle bir durum var. Evet, yani ufukta yeni bir ilişki başlangıcı var. Şöyle bir aylık bir süreç içerisinde birisi karşınıza çıkabilir veya aklınıza böyle biri vardır. Acaba denesem mi dediğiniz. Yalnız burada kartların şöyle bir mesajı var. Yani çok ketum duruyorsun, öfkeli görünüyorsun, yani çok yumuşak değilsin, esnek davranmıyorsun. Muhtemelen bu geçmiş ilişkilerinizdeki o biriktirdiğiniz öfke, inançsızlık, güvensizlik buraya yansıyordur. Kartların karşı tarafın sizde gördüğü şey bu. Biraz daha yeni kişiye gerçekten şans vermeniz lazım diye düşünüyorum. Yani sadece evet yeniye açığım, hadi bir yemeğe gidelim, bir kahve içelim ya da birbirimizi daha yakından tanıyalım kararından da çok aslında içsel olarak veya davranışsal olarak hani ben bir şey söylemedim ki diyebilirsiniz ama yüzünüz sirke satıyordur mesela veya sürekli bir şey arıyorsunuzdur. Acaba doğru mu söylüyor? Acaba buna güvenebilir miyim? Şimdi bu soru işaretleri çok normal, çok haklısınız ama karşı tarafa çok yansıttığınız çıktı burada. O yüzden böyle bir şey söylüyorum. Bakın yanına gelen kart aslında diyor sen ilişkiye hazır değilsin. Çünkü kendini kapatmışsın. Yani kendini korumaya almışsın. Şu anda hayatında neyle ilgileniyorsan onlara sımsıkı tutunmuşsun. Ve kendini açmıyorsun karşı tarafa. Bakın burada çok negatif düşünceler çıktı. Evet, bir bunalım, depresyon gibi bir şey olabilir ilişkisel anlamda. Muhtemelen dediğim gibi geçmiş ilişkiden kalan travmaların aslında bir göstergesi olabilir burası.
Yoksa içinizde derya deniz birine verebilecek sevgi var, şefkat var. Buna hem ihtiyaç duyuyorsunuz hem bunu çok istiyorsunuz. Çok açıksınız aslında birini hayatınıza almaya, o sevgiyi vermeye. Yani sanki elinizde bir kocaman bir sevgi topu var ve ben bunu birine versem diye geziyorsunuz aslında. Ama diğer taraftan, yani kalpten böyle gelirken diğer taraftan konuşurken, biriyle ilişki içindeyken aslında onu vermiyorsunuz. Çünkü güvensizsiniz. Dediğim gibi geçmiş enerjilerle ilgili bir takım çözemediğiniz öfkeleriniz, artık katılaşmışsınız. Aslında anlatmaya çalıştığım şey bu. Artık katılaşmış görünüyorsunuz burada. Peki bunlara rağmen bu ilişki, bakın siz böyle olunca karşı taraf da böyle oluyor. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki <clears throat> evet, yani seninle duygusal bir başlangıç istiyorum. Bunu da artık konuşmanın zamanı geldi. Yani ya biri var dediğim gibi aklınızda 3 hafta içerisinde bir konuşma, görüşme olur. Burada bunun haberini verir bize. Veya yeni biriyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir konuşma düşünüyor bu aklınızdaki kişi. Ama diyor ki yani sen bana sert gelince, katı gelince ben de öyle oluyorum. Burada her iki tarafta da şunu alıyorum. İkiniz de entelektüel, ikiniz de aslında bir ortama girdiğinizde dikkat çeken, yoğunlukla 35 yaş üzeri olur, olgun bireylersiniz. Ama 25 yaşındasınız, erkenden olgunlaşmışsınız. Bu da olur, bu da uyumludur. Ama diyor ki yani sen böyle sert görününce, sen hiç pas vermeyince, çok kapalı görününce yani ben de bir şey yapmayayım, yani ondan bir adım gelirse onu bekleyeyim gibi bir enerjiye girdim diyor ve senin diyor bu negatifliğin, senin kararsızlığın beni de bir kararsızlığa itti veya itecek. Burada bir ikilem var. Yani gerçekten adım atsam mı, iletişim kursam mı, yoksa köşemde senden gelirse bunu mu beklesem? Bakın iletişimle alakalı burada yoğun bir kafa karışıklığı var. Bunun sebebi de çok üzgünüm ama sizsiniz. Sizin duruşunuz, sizin dışarıdan görünüş şekliniz arkadaşlar. Karşı tarafı ürkütmüş, korkutmuş. Peki <clears throat> bunlara rağmen bu kişiler ne yapar ya da aranızda ne olur diyelim. Bir takım farklılıklar var arkadaşlar aranızda. Onu söylemek istiyorum. Aslında çok da farklı çıkmadı burası. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Evet, bir konuşma istiyor ve yapacak bu karşı taraf ama aranızda bir farklılık var. Bu arada yeni bir iş gündeminiz de olabilir. Bunun da haberini vereyim size. Yeni bir iş gündemi, yeni bir proje olabilir. Yeni bir para kapısı açılabilir size. Bunu da söylemek istiyorum. Yalnız burada ya bir şehir mesafesi, ya bir fikir farklılığı, Ya bir kültür farklılığı, arada bir farklılığın olduğu bir kişi. Böyle de bir done var burada, onu da söylemek istiyorum. Şimdi burada ne yapacaksın dediğimiz zaman diyor ki yani çok ani, hiç beklenmedik bir adım atacağım. Sonunu da düşünmeyeceğim diyor bu aklınızdaki kişi veya gelecek olan kişi. Çok ani bir anda aa şok oldum, yani bir anda yemeğe davet etti veya hiç beklemiyordum kahve içelim dedi diyebilirsiniz. Çok fevri, çok ani bir şekilde harekete geçecektir. Ama dediğim gibi sizde bir isteksizlik var. Yani o kadar net karşı tarafa geçiyor ki yani bu teklifi bir değerlendirin derim ben. Eğer ki geçmiş ilişkinizde bir halt olmamışsa, denemişseniz, emek vermişseniz ama yürümüyorsa oraya artık bir geçmişte bırakıp geçmişteki insana davranır gibi, konuşur gibi değil de yepyeni taptaze bir insan çıktı karşıma. Tabii ki hemen güvenin, hemen kalbinizi kendinize açın demiyorum ama burada da biraz adil davranmanızı öneririm. Çünkü yeni kişi size hiçbir şey yapmadı. Evet, sizin duygularınız yıpranmış olabilir. Güven kaybı veya inanç kaybına uğramış olabilirsiniz. İnanın hepimiz öyleyiz. Ama birazcık kendi içinizi önce kendiniz bir iyileştirmeye çalışırsanız iyi olur. Tabii ki temkinli yaklaşın ama burada iyi biri görünüyor ama ben şunu da sormak istedim. Bakın konuştukça neler açıldı. Şöyle 5 kart açmak istiyorum. Eğer bu ilişkiye başlarsanız hayırlı olur mu sizin için? Ben beğendim bunu. Çünkü gerçekten çok tutkuyla benim olmalı. Biz bir ilişki yaşamalıyız. Biz yakınlaşmalıyız diyen bu konuda çok kararlı biri var karşınızda. Çok büyük bir tutkuyla ve istekle sizi istiyor. Bakın ya böyle biri etrafınızda vardır. Kimilerinizin iş yerinden de olabilir bu kişi. Ya da çok yakın bir zamanda bir aylık bir süreç içerisinde böyle biri karşınıza çıkacaktır. Ama dediğim gibi siz zihinsel olarak o kadar negatif düşünüyorsunuz ki. Yani bunu engelleyen, yani biri bir kısmet sizin karşınıza çıkar. Burası çok net. Gayet de kısmetli çıktı burası ama sizin zihinsel depresyonunuz, negatifliğiniz sizin bu aşk yollarınızı kapatıyor diyebilirim. Bakın eğer ki şans verirseniz kısa zaman içerisinde diyor ki, çok kısa bir süreden bahsediyorum. Flört hemen ilişkiye döner. Hemen yani bir yemeğe çıkarsınız, bir bakarsınız 3 gün sonra aa hiç beklemiyordum. Öylesine bir yemeğe çıkmıştım ama şimdi bir ilişkinin içindeyim diyebilirsiniz. Çok hızlı ilerleyebilecek bir şey. Zaten sizi bazılarınız için, tanışmış olanlar için takip eden birisinden bahsediyoruz. Eğer henüz adım almamışsanız, dedik ya tanışmadığınızı düşünüyorsanız, tanışmamışsanız zaten sizi takip eden, gözlemleyen, gözü sizin üzerinizde olan birinden bahsediyoruz. Aşıklar kartıyla da çok güzel bir ilişki başlangıcı olur burada. Yani yeni enerji, harekette bereket vardır derler ya. Yani şu adımı atın lütfen. Yani şöyle bir Lütfen meditasyon mu yaparsınız? Arkadaşlarla çıkar. Böyle kafamı dağıtırsınız. Şu negatif enerjiyi lütfen bir dağıtın, atın. Çok güzel kısmetleriniz var. Yeniyi de bir deneyin. Benim tavsiyem sizin için de bu olur. Hiç korkmayın. Yeniyi deneyin diyorum. Özel danışmanlık için DM'den bana ulaşıyorsunuz. Çok güzel bir hafta olsun. Çok güzel bir gün olsun. Kendinize çok iyi bakın.